Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hazırlamış olduğum matematik materyalimi tanıtacağım. Matematik materyalimin adı Sudoku. Sudoku'mu hazırlarken kullanmış olduğum üç ana renk ve üç şekil var. Kullanmış olduğum şekiller daire, üçgen ve kare. Sudoku çocukların bilişsel gelişimi açısından oldukça faydalı bir oyun şeklidir. Çocukların bilişsel gelişimini desteklerken aynı zamanda çocukların el ve göz koordinasyonunu da sağlar. Hazırlarken kullanmış olduğumuz malzemeler makas, kolye, keçeli kalem ve boyalardan oluşmaktadır. Şimdi isterseniz sudokumuzu yapmaya başlayalım. Sudokumuzu hazırlarken her sütunda birer tane şeklin olmasına dikkat etmemiz gerekmektedir. Ve sudokumuz bittiğinde bu şekilde görünmektedir. Her sütunda sadece birer tane şeklimiz vardır. İlk öğrenim aşamasında sudokunu çocuklara her sütunda birer tane şekil eksik olacak biçimde göstermeliyiz. Eğer bu şekilde göstermezsek çocukların öğrenimi daha zor olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Matematik materyalim bu kadardı.